Arkadaşlar merhabalar. Şu an gene sorduğunuz REF, sizden gelen istek üzerine REF'in analizini yapacağız. Farklı piyasalarda ya da daha piyasaya da listelenmemiş olan altcoin'lerle ilgili bilginiz varsa paylaşın. Aşağıda bakarız. Gerçekten uygunsa ya da projelerine bir bakarız. İncelemeye çalışırız arkadaşlar. Faydanızaysa. Çünkü bakın yakın zamanda mesela ne oldu? BNN arkadaşlar. BNN token Türk projesi. Ben destekliyorum Türkleri. 80 kat yükseldi arkadaşlar. 4-5 günde 80 kat. Evet 80 kat. 10 centlerden neredeyse 8 dolarlara falan çıkmış yani. 80 kat. Yani 20 bin dolar yatıran biri, 10 centten 20 bin dolar alan biri yaklaşık olarak 1 milyon 200, 1 milyon 600 bin, özür dilerim. 1 milyon 600 bin dolar oldu. Bakın o kadar 5-6 günlük süre zarfında muazzam bir kar marjı. Yani öyle böyle değil. O yüzden dolayı da güzel projeleri varsa yazın, bakarız, inceleriz. Uygunsa niye olmasın yani, niye olmasın? Soran arkadaşlar için, çünkü video altına yorum olarak yazmışlar bu tarz projeleri falan. Paylaşın arkadaşlar, paylaşın. En azından sizinle paylaşırız eğer uygunsa. Şimdi gelelim buraya. Konumuza, REF'e gelelim. Şu an BTC'ye baktığım zaman BTC aşağıda gelebilir. Aşağıdaki desteklerine gelebilir. Bu durumda REF etkilenir mi? Tabii ki etkilenir. Niye yapacak? Aşağıdaki desteklerine gelecek. BTC aşağıdaki desteğine gelirse REF de aşağıdaki desteğine gelecek mi? Evet, gelecek. Aşağıdaki destekleri ne var arkadaşlar? 2.53 dolar. Kırılması halinde ne var? Yüzde yaklaşık 14 aşağıda hemen hemen. 2.26 dolar. Bu aşağı ne kadar geleceği, BTC'nin ne kadar aşağı ineceğiyle alakalı. Onu söyleyeyim. Aşağıda da 2.11 doları var. %19 aşağısı. Bu aşağı yönlü hareketler tamamen BTC'li endeksi olacaktır arkadaşlar. BTC ne kadar aşağı, bunlar o kadar aşağı olacaktır. Daha aşağı kırabilir mi hocam? Bakın BTC çok sert hareketlerle çok aşağı noktalara gelirse daha aşağıda kırabilir. Bilginiz olsun. Ama gelmezse daha aşağılarını şu an için düşünmenize gerek yok. Peki yukarısına baktığımız zaman tekrardan söylüyorum, BTC ya yatay seyredecek yukarı çıkabilmesi için bunun, ya da yukarı hamle yapması lazım. Başka türlü çıkmıyorlar arkadaşlar. Çıkmazlar, bekletirler. Yukarıda ne var? Yukarıda 2.86 dolar. Kırılması halinde 3.1 dolar. Burada satışı bir miktar geri gelebilir arkadaşlar. Burada ne yapacaksınız? Burada kademeli satış yapmak burada çok mantıklı olur. Eğer aşağıdan aldıysanız. 3.41 dolar. Kırılması halinde %34 yukarısında 3.54 dolar. Buranın da kırılması halinde refte bekleyeceğimiz hedefler %53 yukarısı 4.05 dolar ve Yapabileceği diğer bir rakam da 4,5 dolar arkadaşlar. Ref'te kademeli satış yapmanız lazım. Niye? Bakın aşağıdan alırsınız. Güzel de karınız vardır. %30, %40 karınız vardır. Bakın aynen buralarda olduğu gibi satış yiyip aşağı gelebilir. Bu durumda ne yapmamız lazım? Bu kritik noktalarda, takıldığı noktalarda belli miktarını, %30'unu, %40'ını satılabilir arkadaşlar. Aşağı gelirse o sattığınız miktarla yeni gerekirse bir daha alırsınız. Çünkü böyle bir riski var mı? Var. Yukarı çıkarsa daha iyi. Kalanlarla çıkmış olur. Aşağı gelirse en azından aşağıda hem çok fazla kardan zarar etmemiş olursunuz. İkinci olarak da elde nakitiniz olduğu için de aşağıdan destek atarsınız. Kısa sürede daha da karlı şekilde çıkabilirsiniz. Ref'in yakın zamanda yapabilecekleri bunlar. Çok fazla uzatmak da istemiyorum. Farklı kripto analize istekleri varsa onlara da bakarım. Gün içinde inşallah onları da yanıtlamaya, cevaplamaya çalışırım. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar çalışmalar izlenirse ben çok sık video çekerim. Siz yeter ki izleyiniz. Yani izleyiniz, like'ınızı eksik etmeyin. Sizden başka bir şey istediğim yok. <laughs> Sizin yapacağınız burada like atmak. Peşin peşin like'ınızı bekliyorum ben. İkinci olarak da izlemeniz önemli. İzlemedikten sonra çok fazla analiz yapmıyorum. Yani sizin tamamen izlemenize bağlı. Ne kadar çok fazla analiz yapacağım. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.